Sizlerle Clash of Clans oynuyoruz. Arkadaşlar, belediye binasını yükseltmemiz lazım. Bu bölümde ya da bir bölümde artık ne zaman gelirse arkadaşlar. 28 deleriz. Ya arkadaşlar, bunun için 750 bin istiyor. Benim 628 binim var. Şimdi bunu ben yükseltmeye çalışıyorum. Onun için de para biriktiriyorum. Şunu yok, boş ver. Neyse arkadaşlar. Gelelim. Bir şeyler kaldıralım da ganimet kazanalım. Biraz taş falan kazanalım. Arkadaşlar, ben bunun hilesini yapamıyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz anlamıyorum da. Bakın, ben sizin yaptıklarınızın aynısını yaptım. Ama yine benimki niye olmuyor onu anlamadım. Arkadaşlar, isterseniz hazine bölümünden buradan istediğinizi alabilirsiniz. Ben şunu aldım arkadaşlar. Ben şunu aldım arkadaşlar. İsterseniz siz de alabilirsiniz. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra işten aldığım için tamam gelmiş. Ben de almıyorsunuz. Arkadaşlar, bunu aldım ben. Sonra şunu bir de almak için devam et tıklıyoruz. Sonra buraya geliyoruz.